Selam. Gökçe, kelebek gördüm. <laughs> Biz kampa geldik. Hem de yatmalı, uyumalı. Gökçe ile ilk kampımız olacak. Çok heyecanlıyız. Ee, işte şimdi bugün cumartesi, gündüz gündüz geldik. Ee, bu gece uyuyacağız. Uyuyacağız. Yarın pazar günü de işte müsait bir vakitte kahvaltıdan sonra çıkacağız. Güzel orta, ortamı yani çok güzel. Bakalım Gökçe ile nasıl olacak? Allah'tan hava çok soğuk değil. Öyle biz de heyecanlıyız. Şimdi kahvaltı yapmadık.
Dereden dolduracağız el yıkamak.
Kahvaltı yapacağız. Nerede? Gökçe, sen kampa mı gidiyorsun? Gökçe'nin ilk kampı olacak değil mi? Evet, yaşasın. Yaşasın yap bakayım. Kamp yerine geldik.
Ah doğaya ayaklarım.
Yok be. Ben onu ayarlarım. <laughs>
Üşendim, üşendim.
Sana ben gelip...
Çalış gelin.
Gelin küçük gelin.
Küçük gelinler çalışır.
Aynen.
Büyük gelinler emir verir.
Büyük gelin emir verir.
Yap.
Şöyle yap, bak böyle yap.
Evet.
Benden sana abla tavsiye.
Kaşif Gökçe doğada. Gökçe, bana bir ineğin kakasını göstersene. İneğin kakası nerede?
Dolaplarda çok sağlam ya şey olarak.
He?
Yani içecek işine çok girmiyor da.
Kaka mı o? Ne yapmış inek?
Zaman alır da. Tamam. Evet, yani onları yıkadık.
Adamlar çalışsın. Ben çocuk baktığım için her şeyden muafım. Ha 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 ha.
Aşkım dur Allah aşkına, öyle demedim ben.
<laughs>
Şöyle genişten şuraya gel. Yok yok, kesme onu. Ben bunu en çok Gökçe için aldım zaten.
Ay.
Yer böyle dedim, ağzına atar.
Amcam diyor bak hiç de dedirtmedik ha.
Bayılıyor.
Vallahi.
Sen de kendi sandalyene otur.
Senin de şeyden almak lazım ya. Ha, onları getirebilirdik
Neyden?
Neden oturmuyorsun?
alüminyumları.
Ha, tavayı mı diyor?
İnanmıyorum.
Şuna çok on tane yumurta yumurta neyse.
Hadi topu getir. Oo!
Banmalık olsun.
Aa! Evet al. Ben mi alayım?
Ne yaparız?
Tabii tabii onda. O,
İyi ya, çok aşırı sıcak değilmiş burası.
o sistem bende.
İyi iyi.
Ortalar senlik.
Kız nasıl attı anneni?
Hı?
Isıtırsan da.
Oo!
Ha.
<laughs> Diktim ha. Koş.
Bak küçük benim fayita tavası iyi böyle şey.
Hadi gir içeri. <gasps> Ayakkabısız basma. Bu da çadırımız. Biraz daha uzağa gideyim.
Bitti. Gir sen.
Allah.
Yes. Allah. Biraz çadır kurmakta zorlandım açıkçası. Ama güzel yaptım. Efendim. Efendim darling. Bir mami de. Yes.
Ben bir su içeyim.
Okey. Çadırımız da bu. Gökçe gir bakalım çadıra. Bu çadırın en güzel tarafı soba yakılabiliyor. Hatta ne yapayım biliyor musunuz? <laughs> İçeriden göstereyim. İçeride de biri var. Hello guys. Şu da sobası. Ben bu çadırda hiç kalmadım. Bakalım nasıl olacak. Burası ne Gökçe? Ev burası değil mi? Yankı yapıyor. Bağır böyle yap. Ha? Ha? Git sobanın yanına git bakayım, sıcak mı soba bak. Güzel yaşa. Bolu'nun Görele ilçesi.
Kes kızım. Ya evet.
Burası. Akşam yemeğimiz Gökçe'den. Koy tabağa, pembe tabağa koy.
Ne ben karıştıracağım. Kaşık verir misin? Kaşık. Küçük kaşık istiyorum. Hmm, hmm, hmm. Heh. Benim o benim olsun.
Bu benim diyor.
O zaman benim olsun.
Gel şöyle.
Kaşık kaşık kaşık.
Evet. beş dakika sürem var abla.
Bugünkü menümüz Erhan Köse ve Gökçe Köse'lerden.
Acı mı? Bir de böyle yapıyor bak. No.
Yeme diyor.
Sinirleniyor. Yok diyor yani.
Ay arkadaş ya.
MasterChef'te bir adam varmış.
Hangi?
Eli hep cebinde olan.
Ee, şişko olan.
Onun üç parmağı yok.
Biraz tabağın üstüne koy.
Yemek hazırlıyoruz. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Onu Ebru'ya ben şey yaptım.
Gökçe yanında kuduruyor. Dört.
O benim aklıma geldi de yani bilmiyorum ne kadar kullanıyorum.
Allah.
Kullanamıyorum.
Yüzüyor.
Benimkiler tahta tabak olsaydı.
Onu unuttum ya.
Gökçe ne yapıyorsun? Yüzüyor musun? He? Akçay'da mısın sen? Akçay'da.
Plastik tabaklar var ya.
<laughs> Delirdi. Çok mutlu, çok var ya. İyi ki gelmişiz.
Evet.
Ee, gerçekten ee, beni zaten düşündüren tek şey gece uykusu. Üşümekten korkuyorum açıkçası, hani Gökçe'nin üşümesinden, ama onun dışında zaten hani Gökçe'nin çok keyif alacağını biliyordum.
Ben patlıcanları alınca ben geleceğim alışveriş yapmaya. Olsun da öyle
Çok mutlu gerçekten.
Geleceğim
Ee, zaten çocuk olduktan sonra insanın doğaya daha çok ilgisi ve sevgisi oluyor. O ne? Tabak. Öyle yani, şimdilik güzel gidiyor bakalım.
Kanka şeyi sosyal
Gece gör.
Ne bileyim, kilimi serip üzerinde oynamaz mıydı?
Ah. Hiç sıkılmadı ki. Aa, acıdı.
Kalk bakalım bir tez.
Yap. <laughs>
Kalk bakalım bir iki üç dört beş yap bir. <laughs>
Yap aşkım. Şimdi bu bir.
Hı.
İki. Dört, beş.
Hı.
Altı. Ben yapamam artık. Kullanmaya kullanmaya biraz unutuluyordur herhalde böyle şeyler.
Stop ettiriyorum.
Ben manuel kullanırken ayağım hep debriyajdaydı. Hmm. Korkudan. Erhan da bana bak onu çok uyardı en başta. Bak bugüne kadar bu üçüncü araba kullanışım.
Keyif yapıyor içeride. Ne haber? Kızım nasılsın? Araba mı sürüyorsun?
Rastgele atayım bunu.
Şurada diğer çadır var.
İyi, çok kirli.
Şurada da bizim çadır var. Ay biraz dolaşalım. Akşam yemeğini yedik. Ben çok az uyumuşum. <laughs> Gökçe de arabada keyif yapıyor. Şurada da gençler oturuyor. Ay güzel ya. Şimdi birazdan hava kararır. Işıkları açarız. Gökçe çok az uyudu. Çünkü çadıra aşırı güneş geldi. Sonra bugün erken uyur herhalde. Videonun başında da dediğim gibi en büyük korkum gece üşümesi ama üşümeyecekmiş. Böyle arkamız orman. Uuu. Öyle güzel, keyifli. Yeah. Başı dönenler için özür dilerim.
Ha, ne testi?
Ne testi? Sobamızı yaktık. Ne diyor?
Çekiyor mu çekmiyor diye. Test etmek için.
Gökçe çekiyor mu mu?
Ay. <laughs> Efendim. Elimi yıkıyor. Come on. Gel.
Yavaş yavaş.
Çok soğuk.
Oo.
Sen de mi yapacaksın? Ha?
Suya mı gireceksin? Su soğuk, ısınınca girek.
Çok soğuk Gökçe.
Bak dokun. Dokun suya.
Ah.
Soğuk. Oo.
Ağzımızı çalkalayabiliyoruz mu bununla?
Ay. Yıka sen de.
<laughs> Yüzünü de yıka. Ah! Ah! Gökçe düşüyordum. Allah. Burnunu da yıka. Yüzünü de yıka iki elinle. Gözleri. Oh. Diğer göz. Oh. Saçlar. Oh. Oh.
Tamam, içilmez. Hadi çayı yıka.
Günaydın. Günaydın. Nasıl uyudun mu gece Gökçe? Güzel uyudun mu? Allah. Güzel uyudun mu Gökçe? <laughs> Gökçe çıkamadı. Allah. Gökçeciğim. Nasıl bir gece geçirdin? Hı? Nasıldı? Ay, korktuğum gibi bir gece olmadı. Ama e, Harun ara ara sobayı yakmasına rağmen biraz üşüdüm. Daha doğrusu korktum, böyle bir korku geldi. Hatta gece dedim ki e, yaza kadar bu son kamp. Bir daha gerçekten istemiyorum. <laughs> Böyle yani düşüncem bu net. Bir daha yok. Yani düşünsenize hafta yapsak daha Eylül ayına bile gelmedik. Hafta yapsak daha soğuk olacak. Öyle işte. Nerede bu kız? Ama Gökçe deliksiz uyudu. Herhalde buranın havası iyi geldi ona. Gökçe çok rahattı. Zaten onu yedi sekiz kat falan giydirdim. Kafasına bile şapka taktım. Öyle işte analık. Şimdi kahvaltı.
Acaba buralarda bulur muyuz? Evimize takar mıyız? Hatıra kalır mı bize? Yok ki geyikler böyle birbirlerini tutuşuyorlar, kafayı vuruyorlar. İşte boynuzlar düşebiliyor.
Gökçe iniyor musun sen? He kızım? Oy. <laughs> Ay. Nasıldı kampımız aşkım?
Ha, ben bir fotoğraf çekiyor zannettim ben. <laughs>
Evet, ne düşünüyorsunuz kampımız hakkında?
Kampımız güzeldi. Gece üşümedik.
Evet. Ben hiç üşümedim.
Evet aynen. O yüzden çok rahattı. Sabah dokuza kadar uyuma şansına eriştiğim için çok mutluyum.
Me too. Bir daha yapar mıyız?
Yaparız ya. Sen yaparsan ben de yaparım.
İnşallah maşallah diyelim. O zaman seyircilerime seyircilerime ne diyorsun?
Hayırlısı kısmet. Doğaya iyi bakalım diyorum.
Şimdi önce bir şey
Aa, süper.
İyi dedim mi? <laughs>
Bye bye. Bir de şurada bir deli var. Burada bir deli var. Görüşürüz. Bye bye.